Batuga, biz seninle felaket ortasında kalan iki balaydık. Ben o vakit çolak bir hanoğluna hem pusatımı hem yüreğimi vermiştim. Senin de yüreğin bendeydi. Bilirdim.
Akkız, yazgımın yarısı. Köle bir kızla çolak bir hanoğlunun destanını yazdık biz seninle. Bir yetimle bir öksüz el ele verip düş kurduk. Eksikliğimi görmeden sevdin beni.
Yazgımın yarısı. Sen asıl eksikliğin insanların yüreklerinde olduğunu gösterdin tüm acuna. Yüreği sağlam olanın, yüreği tam olanın her şeyi tamamlayabileceğini gösterdin.
Soyumun görklü begleri, boyumun kutlu hatunları, erleri. Vur deyince dağları deviren, dur deyince yürekleri durduran gökbenlerim. Gökhan'ın amuştu olan oğlum Batuga'yla dağ hanlığına muştu olan kızım Akkız'ın toyu için bu hayat ağacının önüne geldik.
Budunumuzun varlığı, soyumuzun dirliği, evdeş olacakların birliği için Göktengri'ye kırk gün boyunca ıduklar adarız. kırk gün boyunca sütü sağılmamış sığırlardan, yünü kırpılmamış koyunlardan ve hiç binilmemiş atlardan olacaktır. Oğlumun ve gelinimin evdeşlikleri bu hayat ağacı gibi diri, taze ve uzun ömürlü olsun. Idıklarımızın toprağa düşen kanları ağaca yürürken Göktengrinin kutu da sizin bedeninize, canınıza yürüsün. Evdeşliğinizle birlikte güçlü bağlar kurasınız. Göklü balalar büyütesiniz. Kutlu ordular yürütesiniz. Uçmak vakti geldiğinde Göktengri'ye borcunuzu ödeyerek gidesiniz.
Var olasın han.
Var olasın hanım.
Ateş, hava, su ve ellerimizi arındıran toprak bizi kutlu kılsın.
Soyumuzu kuruttular. Şimdi de düğün toy kurarlar.
Mutlu mutlu ne dilersin öyle?
Evdeşime, atasına, töresine bağlı olması için yetiştireceğim evladımın sağlıklı olmasını diledim.
Gerçek mi dersin?
Evet. Tam kesinleşmeden kimseye söylemek istemedim.
Çok güzel haber verdin. Gök Tengrim sonunda işitti sesini. Sağlıkla kucağınıza alın yavrunuzu.
Sen ne dilersin Mejin?
Söylemek uğursuzluk getirir derler.
Haydi.
Bu kez sofra çok iyi kurulsun. Hiçbir eksik olmasın.
Buyurun başım.